İstanbul'da halk ekmek zamlandı. Oran %60 efendim. 250 gram ekmek 5 liradan satılıyordu. Yeni tarifeye göre artık 8 lira.
Yeni tarife büfelere asıldı. Halk ekmeğe %60 zam geldi.
Yani bir anda %60 zam çok fazla. Uygun değil. Biraz daha ucuz olması gerekir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı halk ekmek büfelerinde satılan 250 gram beyaz ve kepekli ekmeğe geçtiğimiz yıl Temmuz ayında zam gelmiş, 3 liradan 5 liraya yükselmişti. Yaklaşık bir yıl sonra bir kez daha fiyat artışına gidildi.
250 gram olan normal ve kepekli ekmek halk ekmek büfelerinde 5 liradan satılıyordu. Ancak yapılan %60 zamla birlikte ekmeğin yeni fiyatı 8 lira oldu.
Müşterilerse zamlı tarifeyi büfede öğrendi.
Ne kadar yapmışlardı? %60. Çok.
Çok olmuş çok. Çok fakir fukara ne yapacak ya? Gerçekten çok olmuş yani.
Bu sefer bunlar yükseldi mi öbürkü de daha çok yükselir. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Büfelerde 500 gram organik tam buğday ekmeği 40 liradan, 500 gram siyezli çok tahıllı ekmek 35 liradan, 400 gram çavdarlı ekmek 40 liradan, 600 gram yufka 45 liradan, 670 gram tost ekmeği 45 liradan, 350 gram hamburger ekmeği 40 liradan, 400 gram tam buğday unlu sandviç ekmeği 25 liradan satılıyor.
Bu ekmeği zaten genelde yiyenler biraz daha dar gelirler. Sağlıklı bir ekmek hepimiz yemek istiyoruz ama genelde onlar daha çok zaman olduğu için kuyrukta falan bekleyebiliyorlar, alıyorlar.
Üzümlü ekmek var mı?